Bu merkez medyadan bir kanalda bir yarışma programı vardı. Şimdi bir baktım bir sunucu yani öyle bir kıyafet giymiş ki ya olmaz bu kardeşim bu yani. Netice itibariyle orada orası
Şimdi sunucuların kıyafetine de karışıyorlar diye haber çıkarsa karışmam Sayın Bakan.
hayır, ben şunu söylüyorum şimdi Metin'ciğim. Şimdi bakın dünyanın her yerinde arkadaş public yayın yapan yani umuma açık yayın yapan televizyonlarda bunun bir hassasiyeti vardır. Kimsenin kıyafetine falan karıştığımız yok ama böyle çok aşırı neredeyse bir gece kıyafetiyle gelip de sen böyle bir çok seyredilen bir televizyonda sunuculuk yapabilir misin? Bu hoş karşılanır. Dünyanın hiçbir yerinde bu hoş karşılanmaz. Yani Hollywood'da bile bunu dozu kaçırdın mı ada bu da olmadı. Bu çok uçuk derler buna.